Diğer sabahlardan biri gibi Yukon ormanında bir çığlık aniden doğanın huzurlu sessizliğini parçaladı. Bu, burada, yoğun ve geçilemez ormanın kalbinde beklenen bir ses değildi. Bir acı çığlığı, visseral bir çığlık, korku dolu bir çığlık, Michael Stone'u, deneyimli bir orman bekçisini irkiltti. Bu ormanı cebindeki gibi tanıyordu. Burada 20 yıldan fazla bir süre boyunca her köşesini keşfetmişti. Ama o çığlık, o çığlık farklıydı. Şimdiye kadar duyduğu hiçbir şeye uymuyordu. Bir ayı mıydı, bir hayvan mı sıkışmıştı? Sorular zihninde hızla geçerken korkutucu sesin kaynağını bulmaya kararlı bir şekilde ormana doğru ilerliyordu. Rüzgar ağaçların arasından hafifçe esiyordu. Ormanın her zamanki mırıltısını sürüklüyordu. Ama o sabah hissedilir bir gerilim vardı, sanki orman kendini tutuyordu. Bir his, bir şeyler yanlış gibiydi. Birden çığlık yeniden yankılandı, daha yüksek, daha çaresiz. Michael'ın kalbi sıkıştı. Bu bir acı çığlığıydı, bir yardım çağrısıydı. Orman bekçisi olarak yaralı hayvanlarla karşılaşmak alışıldık bir şeydi ama o çığlık, o çığlık doğallıktan uzaktı. Kalbin derinliklerinden geliyordu. Sanki son bir hayatta kalma çabasıydı. Michael'ın içgüdüsü ona temkinli olmasını söylüyordu. Özellikle bir grizzly ayısı yaralı olduğunda ölümcül tehlike oluşturabilirdi. Ama o hayvanın çaresizliğini görmezden gelemezdi. Her adımı çığlığın kaynağına onu daha da yaklaştırıyordu ama aynı zamanda artan bir baskı hissediyordu. Ormanın sesleri etrafında kaybolmuş gibiydi, geriye sadece bu büyüyen korku kalmıştı. Bir süre sonra nihayet küçük bir açıklığa ulaştı. Ve orada ortada karşısına çıkan görüntü şok edici bir vahşetle yüzleşmesini sağladı. Büyük bir grizzly çelik çeneli bir tuzağa yakalanmıştı. Tüyleri kirli, karışmıştı ve gözlerinde acı belirgin bir şekilde okunuyordu. Sağ ön patisi tuzağa sıkışmıştı, dikenli teller derisini parçalıyordu. Başı ve bacakları acı içinde sıkıca sarılmıştı. Her hareketinde ayı dayanılmaz bir şekilde hırlıyordu. Michael dondu. Kalbi çarparken sahneyi izledi, yardım etme isteğiyle ayının vahşetinden korkusu arasında sıkışmıştı. Durum karmaşıktı. Hayvan devasa, yaralıydı ama ona baktığında derin bir acı vardı. Bu sadece korku değildi, bir yalvarıştı. Bir öfke ve üzüntü karışımı Michael'ı kapladı. Kim bu kadar muazzam bir varlığa böyle bir acı çektirebilirdi? Kaçak avcılığın korkunçluğu ona yabancı değildi. Ama kendi gözleriyle bu kadar ağır yaralanmış bir hayvanı görmek onu derinden sarsıyordu. Elleri silahına doğru gitti. Omzunda asılı olan tüfeğine ama kendini tuttu.
Karşısında bir yırtıcı yoktu, acı çeken bir yaratık vardı. Yavaşça, neredeyse mekanik bir şekilde silahını yere koydu. Bu hareketiyle ayıya zarar vermek istemediğini gösterdi. "İyi olacaksın, büyük adam," dedi. Sesi düşük ama güven doluydu. Ayı boğuk bir hırlama ile cevap verdi. Zemin titredi ama Michael adım adım ilerlemeye devam etti. Sakin bir kararlılıkla. Her hareketin önemli olduğunu biliyordu. En ufak bir yanlış hareket ayının savunma içgüdüsüyle tepki vermesine neden olabilirdi. Ama yardım etme isteği korkusundan daha büyüktü. Yaklaştıkça tuzağın izlerini fark etti. Ayının etine derince gömülmüş keskin çeneler. Dikenli teller bu yaralı vücuda sıkıca bağlanmış demir zincirler gibiydi. Başka seçeneği kalmamıştı. Daha da yaklaşmak zorundaydı. Neredeyse cerrahi bir hassasiyetle tuzakları çıkarmaya başladı. İlk olarak bağlı olan bacağına odaklandı, çantasından bir kesici alet çıkardı. Araçları dikkatlice yerleştirdi ve birkaç saniyelik bir çabayla tuzağın çeneleri kuru bir sesle açılarak yaralı bacağı serbest bıraktı. Ayıdan acı dolu bir kükreme yükseldi ama saldırmaya çalışmadı. Sonraki olay daha da şaşırtıcıydı. Ayı ağrıdan öfkelenmiş bir şekilde doğrulmaya çalıştı. Ama kendi ağırlığına dayanamayarak yere yığıldı. Michael çok az zamanı kaldığını biliyordu. Yarası tam olarak iyileşmemişti. Başını ve boğazındaki dikenli telleri kesmek için ayının nefes almasını engelleyen telleri kesmeye başladı. Yavaşça dikenleri keserken ayının acı içinde sessizce mücadele ettiğini gördü. Ama bir şekilde bu onu sakinleştiriyordu. Neredeyse boyun eğmiş bir şekilde. Sonunda neredeyse saygıyla diğer yaralarıyla ilgilenmeye başladı. Her ayrıntıyı özenle inceleyerek. Uzun dakikalar sonra ayı nihayet özgürdü. Ama hikaye henüz bitmemişti. Hayvan şu anda derhal tehlikede olmasa da hala kritik bir durumda kalıyordu. Michael hemen Yukon Vahşi Yaşam Kliniğini arayarak tam konumunu bildirdi. Ama yardımın gelmesi sanki sonsuz gibi görünüyordu. Her saniye bir ömür gibi geçiyordu. Neyse ki sonunda bir kurtarma ekibi geldi. Bir veteriner ve iki asistan ayıyı hemen aldı, onu sakinleştirecek bir sedatif uyguladılar. Taşıma aracı harekete geçti ve ormanın derinliklerine doğru kayboldu. Ayıyı yanında götürürken Michael orada kaldı, içinde öfke kabarıyordu. İyileşme işi çok uzaklardaydı. Bruan adını verdikleri ayı henüz kurtulmamıştı ve Michael bu yolun zorlu olacağını biliyordu. Ama bu sabah yaşadığı şey hayatında bir dönüm noktası olacaktı. O hayvanı bu hale getirenleri bulacağına yemin etti. Hesap vermeliydiler. Ve böylece orman nefesini alırken yeni bir arayış başladı. Adalet ve koruma için bir arayış, tıpkı Bruan gibi insanoğlunun acımasızlığına karşı savunmasız olanlar için. Bu sadece bir ayının tuzağa düşmesi ve bir adamın hayat kurtarmaya karar vermesi hikayesi değildi. Bu insanlığın doğa karşısındaki sorumluluğu, gezegenimizi paylaşan varlıkları koruma gerekliliğiydi.
Michael, orman bekçisi olarak rolünün yalnızca vahşi yaşamı korumak değil, tıpkı kaçak avcılar gibi bazen dünyadaki güzelliğin her bir canlıya duyulan saygıda yattığını anlamak olduğunu biliyordu. O an ayının gölgesi ormanın içinde kaybolurken Michael kendini daha önce hiç olmadığı kadar bu doğaya bağlı hissediyordu. Yol uzun, engellerle doluydu ama bildiği bir şey vardı. Ne kadar nefes alırsa hayvanların adaletini savunmaya, Yukon'un vahşi yaşamını korumaya, her bir sesini duyuramayacak canlının yaşamını savunmaya devam edecekti.